Günün en düşük puanını alan geline. sekiz puanla Ezgi.
Çok güzel yaptılar.
Ve günün en düşük puanını alan ikinci geline. dokuz puanla Nergis. Günün en yüksek puanını alıp bu çeyrek altının sahibi gelin. on dokuz puanla Güneş. Gülcan'cığım on üç puandasın. Buyurun yanıma gelin.
Gelinimle gurur duyuyorum. İlk haftasında on dokuz puan aldı. Çeyreğini aldı. İnşallah gerisi gelir.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Allah daha çok altınlar göstersin size inşallah.
Amin.
İnşallah.
Evet.
Açmadık mı?
Bu hafta ilk haftam, üçüncü günüm, ilk çeyreğimi aldım. Çok mutluyum. Çok iyi bir puan aldım. on dokuz puan aldım. Bileziklerle ilgili bir iddiam yok. Ee, ilk hedefim bu hafta burada kalmak.